Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Konu beslenme olunca günümüzde popüler diyetler her gün farklı bir diyetle karşımıza geliyor.
Evet.
En sağlıklı diyet yöntemi nedir sizce?
En sağlıklı diyet yöntemi aslında kişinin kendi yaşına, cinsiyetine, yaşam tarzına, herhangi bir hastalığı olup olmadığına ve ne kadar sürdürülebilir olduğuna bağlı olarak aslında kişinin kendine özgü olan diyettir. Böyle bir diyet yeryüzünde var mı? Hiçbirimiz için aslında tek bir diyet yöntemi ya da tek bir beslenme tarzı yok. Ama Akdeniz beslenme modeli şu ana kadar yapılan çalışmalarla, yani neredeyse 50 yıllık 60 yıllık veriler var elimizde, 60 yıl öncesinden bugüne kadar gelen ve bu verilere baktığımızda aslında Akdeniz beslenme modeli şu anda tüm insanlar için en uygun bir beslenme modeli gibi görünüyor. Ama onun bile baktığınızda puanı 5 üzerinden 5 değil. O yüzden de hani herkesi belli bir beslenme modeline doğru yöneltmiyoruz aslında. Kişinin bugün aslında hassas tıp çok ön planda ve hassas tıp beraberinde de hassas beslenme tarzını getiriyor. Yani biz aslında beslenmeyi artık kişisel beslenmeden bireyselleşmiş beslenmeye doğru ilerletmeye çalışıyoruz. Çünkü hepimiz birbirimizden farklıyız. Hepimizin bedeni birbirinden farklı. Hatta Predict diye çok önemli bir çalışma var, bir araştırma. Ve bu araştırma şunu ortaya koydu. Mesela tek yumurta ikizleri aynı beslenme tarzını sürdürmelerine rağmen, gen yapıları birbiriyle aynı olmasına rağmen hemen hemen gene de aynı besinlere farklı tepki veriyorlar. Yani beslenme bu kadar aslında bireysel. O yüzden de birine iyi gelen birine iyi gelmeyebiliyor, birine kötü gelen diğerine kötü gelmeyebiliyor. Bireyselleştirilmiş beslenme bir insanın kendine yapabileceği en büyük iyilik diyebilirim.
Bu anlamda herhalde en önemli şey kişinin kendi vücudunu iyi tanıyıp ona göre cevap vermesi.
Aynen. Kesinlikle. Bir de sürdürebiliyor mu? Yani beslenme şöyle bir şey değil. Bir hafta yaptım, sonra başka bir şey yaptım. Öbür hafta başka bir şey yaptım, sonra başka bir şey. Beslenme böyle bir şey değil aslında. Beslenmeyi zorlaştıran aslında bilgi kirliliği. Oysa ki siz bir sağlıklı beslenme planına bağlı kaldığınızda içinde her şeye yer var. Baklavasına da yer var, pizzasına da yer var, hamburgerine de yer var. Ama önemli olan bağlı kalmak. Ne demek istiyorum? Siz haftanın 6 günü gayet sağlıklı besleniyorsunuzdur. Bir günde kendinize şöyle bir boşluk bırakıyorsunuzdur. O gün işte eşinizle, dostunuzla bir fast food restorana gidip bir hamburger menü yiyorsunuzdur. O 6 günlük beslenmeye, sağlıklı beslenmeye bağlı kalmak o bir günü tolere edebilir. Ama siz her öğlen Bir fast food restorana gidip hamburger yiyorsanız ya da işte benzeri şeyler yiyorsanız o zaman orada bir beslenme hatası olduğu ortaya çıkıyor. O yüzden de bağlılık buradaki bence en kritik kelime.
Bence o bağlılık zaten başarısız olmamızındaki en büyük nedenlerden biri. Yaşam şekli.
Aynen, herkes çünkü yapamayacağı bir şeyin peşinden koşuyor. Sunumumda da bahsedeceğim. Aslında insanlar bir gecede her şeyi değiştirmeye çalışıyor ama siz 40 yıldır yaptığınız bir şeyi bir gecede değiştiremezsiniz. Yani işte her gün bir kalıp çikolata yiyen birisi diyor ki bir gece ben tamam diyor, bundan sonra diyor ağzıma çikolata koymayacağım diyor. Ama bu bir yönetilir bir şey değil. Yani ağzımıza tabii ki çikolata koyabiliriz ama ne kadar ve ne sıklıkla koyduğumuz önemli burada. O yüzden de sürdürülebilir olmayan hiçbir şeyin aslında insan hayatında yeri yok. Bu sadece beslenmeye ait bir şey değil. Her şey sürdürülebildiği sürece insana fayda sağlayan bir özellik taşıyor.
Doğru söylüyorsunuz. Ağzınıza sağlık. Çok teşekkür ediyorum değerli bilgiler için.
Çok teşekkür ederim. Ben çok teşekkür ederim. Sağ olun, eksik olmayın.
Sağ olun.